Değerli Çizgi Prefabrik takipçileri, <laughs> çok güzel bir hava, çok güzel bir günden herkese merhaba. Bugün sizlerle Aksaray'ımızın kıymetli köyü Yeşilova'da yapmış olduğumuz yüz metrekare çelik evimizi inceleyeceğiz. Efendim, Aksaray'da Yeşilova'da yapmış olduğumuz yüz metrekare çelik evimizin önce metrekarelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim, evimiz yüz metrekare üç artı birdir. on metrekare veranda, yirmi metrekare salon, on üçer metrekarede odalardan oluşmaktadır. Bir ebeveyn banyosu, bir adet de misafirleriniz için banyo tuvalet olarak kullanabileceğiniz bir W C'den ve banyodan oluşmaktadır. Öncelikle evimizin dış cephesini inceleyelim. Ee, öncelikle evimizin çatısındaki kullandığımız malzemeleri size aktarmak istiyorum. Ee, en üstte kullandığımız malzeme sıfır elli kalınlığında trapez antrasit renkli boyalı sacdır. Çatının trapez sacının altında ısı yalıtımını ve ses yalıtımı arttırmak için O S B ve membran kullanılmıştır. O S B ve membran ısı yalıtımı ve ses yalıtımında gayet etkilidir. Çelik makasların üzerine kurulu olan çatımız kar yükü, rüzgar yükü, diagonalleri tamamen hesaplanıp uygulanmıştır. Çatımızdan aşağı doğru indikçe ısı yalıtımını daha da arttırmak için, sizlere konforlu ve sıcak bir yuva oluşturabilmek için on santim kalınlığında cam yünü kullanmaktayız. Evimizin dış cephesinin ön yüzünde betopan olarak tabir edilen, hem görselliğe katkı sağlayan hem ısı ve ses yalıtımına katkı sağlayan malzememiz kullanılmıştır. Betopan malzeme istenirse binanın tamamında bir görsel oluşturulabilir. Bu evimizde sadece veranda ve ön cephede kullanılmıştır. Boya tercihleri tamamen müşterimize aittir. Gayet hoş görünen bir ev oldu. Bizim de içimize sindi. Söylemiş olduğum gibi ön cephede betopan kullanımı var. Bunun altında ne var? Onları da hemen size aktarmak istiyorum. Yanlarda, arka tarafta, arka cephede çelik karkasın içerisinde yine on santim kalınlığında ısı ve ses yalıtımını maksimum seviyeye çıkartacak cam yünü kullanılmıştır. İç odalarımız çift alçıpan kullanılarak ses yalıtımı ve ısı yalıtımı arttırılmış. Dış cephede ise çelik karkasın üzerine Bordex, sıva ve mineral